Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çarpma işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Ancak çarpma işlemi ile ilgili problem çözerken nasıl olsa çarpma işlemi ile ilgili problem, ben her bulduğumu birbiriyle çarpıvereyim de olsun bitsin demiyoruz, değil mi? Bir şey eğer ritmik olarak fazlalaşıyorsa veya azalıyorsa veya bir araya geliyorsa, yani katı ifadesini görüyorsak. Nasıl katı? Örneğin birinci kat, ikinci kat, üçüncü kattaki gibi bir katı. Öncelikle şu sorularımıza bir bakalım. Vakti gelince de katı kavramının üzerine konuşalım. Şimdi 25'in 4 fazlası diyor. Bir şeyler fazlalaşıyorsa artıyor değil mi? Artıyorsa artıyor. Artıyorsa toplamamız gerekiyor. Toplayalım neyle neyi? 25'in 4 fazlası. 25'in 4 fazlası deyip böyle yapmıyoruz değil mi? Bu yanlış. Neden? 25 ile 4'ü toplarken birler basamağının altına yazmamız gerekiyor. 5 ile 4'ü topladık, 9'u yazdık. 2'mizi de aşağı indirdik. 29'u bulduk. Bu yanlış olan. 25'in 4 eksilmesi, eksi işareti ne? Bu eksi işareti bu değil mi? Ha, eksi dediği zaman da çıkarma yaparım o zaman. 25 eksi 4. 25'ten 4'ü çıkardığımda da 21'i bulurum. Evet ve geldik katı ifadesine. Bir şeyler kat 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 aynı seviyede ilerliyorsa o zaman biz çarpma işlemi yapıyoruz. Nasıl katı ifadesi? <clears throat> Örneğin birinci katta 2 daire var. İkinci katta 2 daire var. Üçüncü katta, dördüncü katta 2, 2, kat kat kaç tane kat var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 katlı. 6 katta kaç tane daire vardı diyelim. Her birinde 2 daire olduğuna göre 6 çarpı 2 yaptık. Her birinde 4 tane daire olsaydı 4, 4, 4, 4, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 4. İşte bu katı demek işte 6 tane 4. 6 tane 4 kat, 4 daireden 6 katlı bir apartmanımız 24 daireden oluşur derken bu işlemleri yapıyoruz. Yani 25'in 4 katı. Yani 4 tane 25'i kat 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 yazdık. Kat kat yazdık. Ne yapacağız o zaman? Bunları alt alta toplasak da aynı sonuca ulaşıyoruz. Ancak belki bir soruda 14 katı diyecek. O zaman başka bir işlem yapacağız. Değil, değil mi? Hepsinde aynı işlemi yapacağız ama alt alta 25 tane 14 tane 25'i yazmak yerine 25 ile 14'ü çarpmak isteyeceğiz. Hani burada şu kolayımıza geldi diye böyle yapmayalım. Ben sadece nasıl yapacağımızı anlatmak için gösteriyorum. 25 ile 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 5 20, 20'nin sıfırı elde var 2. 2 ile de 4 çarptım. 8, 2 de elde 9, 10.
Bu şekilde yapacaktık. İşte buradaki öğrendiğimiz şeyleri şimdi buraya bir uygulayalım bakalım. Neydi? Fazlasıysa topluyorduk, eksiği ise çıkarıyorduk, katıysa da çarpıyorduk. Zaten adlarından ortaya çıktı. Fazlalaşmak, artmak, eksilmek, çıkarmak, eksi zaten işareti. 25'in 4 katı. 25'in 4 katı yapalım. 25'in 4 katı. 4 kere 5 20, elde var 2, 2 kere 4 8, 2 de elde 10. 4 katının 10 fazlası, 10 fazlasına kadar yapalım. 100'ün 10 fazlası diyor yani. Çünkü 25'in 4 katının 10 fazlası, fazlalaşınca bir şeyler ne yapıyorduk? Topluyorduk. Fazlasının 5 eksiği, o zaman 110'dan da 5'i çıkarırım. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada kaldı 0. Burası 0 değil artık kaç? 10. 10'dan 5 çıktı 5. 0, 0'ı da buraya indirdik. 1. Sonucumuz kaç? 105. 25'in 4 fazlası topladık. 4 eksiği çıkardık. 4 katı da çarptık. Sonra da bunların hepsi bir araya gelerek bir soru sorsalar da bize ne yapacaktık? Onu yaptık. 18'in 5 katı. 18'in 5 katı. Kat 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 kat. 18 tane 5. 5 kere 8 40. Elde var 4. 5 kere 1 5. 6 7 8 9. Yazdık 90. 18'in 5 katı 90. 18'in 5 katı 90'ın 12 fazlası. Yani katıysa çarpıyorsun, bir de fazlasıyla topluyorsun. 90'ın 12 fazlası diyor yani. 2'yi aşağı indirdik. Onumuzu da yazdık. 18'in 5 katının 12 eksiği diyor. Burada fazlası dedi, topladık. Burada eksiği diyor. Çıkarıyoruz. 18'in 5 katının 5 kere 8 40. Elde var 4. Ben 5 kere 8'i hatırlayamadım. Ama beşer beşer sayarsın değil mi? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 diyebilirsin. 40'ın sıfırı elde var 4. 5 kere 1 5, 4 de elde 9. Bitti mi sorumuz? Bitmedi. 5 katının 12 eksiği diyor. 5 katını bulduk. 90, 12 eksiği çıkardık. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada kaldı 8. Burası 0 değil artık kaç? 10. 10'dan 2'yi çıkardık. 8. 8'den de 1'i çıkardık. 7.
İşlemimizi yaptık. Şimdi bunları da videoyu durdurup siz yapmaya çalışın. Ben de küçük tüyolar vereyim. 36'nın 3 katı, 36'nın 3 katı, 36'nın 3 katının 5 eksiği, 36'nın 3 katının 5 eksiği. Çocuklar şimdiden alışabilirsiniz. Şimdi böyle parantez içinde belirttiğimiz zaman önce bunu yap diyoruz yani. Önce bunu yap, bunun sonucunu bul, sonra da bundan çıkar. 36'nın 5 katının 12 fazlası, 36'nın 5 katının fazlasıymış. Fazlasını belirttik. Kaç fazlası? 12 fazlası da bu sorumuzun cevabı olacak. Hadi devam edelim, yeni şeyler öğrenelim. Her gün, her gün hep benzer şeyler oluyor. Böyle tıkır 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 hep benzer şeyler oluyor. Mesela her gün bir hedef koymuşsun, 12 sayfa kitap okuyorsun. Her gün 12, 12, 12, 12, 12. Kaç tane 12 ise o kadar 12 ile benim çarpmam gerekiyor. Neden bu kadar yazdın öğretmenim? Şunun için yazdım. Biz her gün bunları alt alta toplamak yerine kaç defa oluyorsa o kadarıyla çarpacağız işte. Çarpma problemi diye öyle her şeyi çarpıvereyim, geçeyim. Toplasam mı, çıkarsam mı, çarpsam mı, bölsem mi? O piti piti karamela sepeti. Böyle soru çözülmüyordu değil mi? Mantıklı bir şekilde anlıyorduk. Pardon, anlıyorduk. Mantıklı olan neyse o işlemi yapıyorduk. Bakalım Ali diye bir çocuk var. Bakalım bir Ali çizelim. Dın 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 dın. Bu Ali merhaba diyor Ali size. Diyor ki ben diyor her gün diyor 12 sayfa kitap okuyorum. He. Bir haftada kaç kitap okurum diyor. 12. Kaç tane 12 lazım? Bir hafta 12 lazım. O zaman 1 ile mi çarpsam? Olmaz değil mi? Bir hafta kaç gün? Her gün diye sordu. Burada haftayı sordu. O zaman ben haftayı güne çevireyim. Bir hafta kaç gündür? 7 gün değil mi? Kaç tane 7, 12 lazım bana o zaman? 7 tane 12 lazım. 7 tane 12 lazım. O zaman 2 kere 7 14. Elde var 1. 7 kere 1 7. Bir de elde 8. Soru bitti. Alt kısımda da benzer sorumuz var. İstersen videoyu durdurup sen de yapmaya çalışabilirsin. 25 sayfa kitap okuyan Ali. Ali önce 12 sayfa okuyordu. Şimdi artık biraz daha kendini geliştirmiş sanırım. Artık her gün 25 sayfa okuyor. Böyle kaç sayfa okumuş Ali? 2 haftada kaç kitap okumuş? Kaç sayfa, kaç kitap okur değil. Kaç sayfa kitap okur olacaktı. Burada da aynı hata yapmışım. Kaç sayfa kitap okur?
Kaç sayfa kitap okur acaba? 2 hafta kaç gün? Birinci hafta 7 gün, ikinci haftada 7 gün. 2 tane 7, 2 tane 7, 2 tane 7, 14. 25. Kaç tane 25 lazım bana? 14 tane 25 lazım. Nasıl çarpacağız bunu? Çarpalım sanki şura yokmuş gibi. 4 kere 5 20 diyelim. Elde var 2 diyelim. 2 kere 4, 2 kere 4 8 diyelim. 2 de elde 10 diyelim. 4 var ya, ben seni çarptım. Çarptık. Sonra devam ediyoruz. 1 kere 5 5. Onlar basamağın işlemi onlar basamağın altına yazılır yahu. 1 kere 2 2 dedik. <clears throat> 0 aşağı indirdik. 5'i aşağı indirdik. 2 ile 1'i topladık. 3. 350 sayfa kitap okurmuş. Öğretmen hemen hatasını düzeltsin ve devam etsin. Bir çiftlik var. Oo, çiftliğimizi çizelim. Çiftlikte 42 tane gıt gıt tavuk, 24 tane MM koyun varmış. Ve bunların ayak sayılarının toplamını soruyor. Toplamı dediğine göre ben hemen gidip bir toplama yapıvereyim bakayım demiyorsun. Bakıyoruz, mantıklı olanı yapıyoruz. Öğretmenim zaten çarpma problemi, o zaman ben bu ikisini çarpıvereyim falan, böyle şeylere hiç girmiyoruz değil mi? Anlıyoruz, okuyoruz, düşünüyoruz ve mantıklı olanı tercih ediyoruz. Çünkü bize böyle karmaşık problemler çıktığı zaman toplama problemimi, çıkarma problemimi, çarpmamı, bölmemi bunu bize kimse söylemeyecek. Biz kendimiz karar vereceğiz. Şimdi bakalım, bir çiftlikte 42 tane tavuk varmış. Tavuklarımızın kaç ayağı var? 2 tane ayağı var. Gıt gıt tavuğumuzun 2 ayağı var. Bundan kaç tane varmış? Bundan 42 tane varmış. 42 tane 2 olmaz mı? 42 ayaklı ya, 42 tane 2. Çarpalım mı o zaman? 2, 2, 2 diye 42 tane 2 yazmak yerine çarpalım. 2 kere 4, 8. 84 tane tavuğun ayaklarının toplamı. Bir de koyun var. Aynı çiftlikte bir de koyunumuz var. Bunlarda M, M, kaç tane M'leyen tavuk var? Koyun var. 24 tane. Bunların ayakları kaç tane? 4 tane. O zaman 4, 4, 4, 24 tane 4. 4 kere 4, 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 4, 8. Bir de elde 9. Bu koyunların ayak sayıları toplamı. Bu da tavuğun ayak sayıları toplamı. Bana hepsinin ayak sayıları toplamını soruyor. O zaman ben koyunların ayak sayılarının toplamıyla tavukların ayak sayıları toplamını toplamam gerekmez mi? 9 buradaysa hemen 10'a tamamlayalım. 10. Burada da 8 var. 18.
Benzer bir sorumuz, bu defa tavşanlarımız var. Kaç tane? 25 tane. 12'de tavuk var. Yine ayak sayılarının toplamını soruyor. Tavşanın 4 ayağı var. Tavşanın 4, 4, 4. Her birinde 4 tane ayak var. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Kaç tane 4 diyeceğim böyle? 25 tane. Yani toplamanın kısaltılmış hali olan çarpmayı yapmak daha mantıklı değil mi ya? Daha mantıklı. 2 kere 4 8. 2 de elde 9 10. Yazdık, yapıştırdık. 12 tane de gıt gıt tavuklarımız var. 2 2 2. Her birinin 2 ayağı var. 2 2 2. Kaç tane 2 var böyle? 12 tane 2 var. 24. 100 burada. 24 de burada. Hemen 124 diyebilirsin yahu. 4 aşağı, 2 aşağı, 1 aşağı. Devam. Ayşe 28 çarpı 5, Enes 28 çarpı 3 işlemini yapıyor. İkisinin çarpımları arasındaki fark nedir diyor. Bu fark neredeydi yahu? Eksilen, çıkan, bir de fark vardı değil mi? Ya da kalan. Fark. Hangisi ikisi arasındaki fark? Bununla bunun arasındaki farkı soruyor bize. Hemen yapalım o zaman. 28 çarpı 5. Ayşe kaç bulmuş? 140. Enes kaç bulmuş? 3 kere 8, 8, 16, 24. Veya 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 diye de düşünebilirsin. 24'ün 4'ü elde var 2. 2 kere 3, 6, 2 de elde 8. İkisi arasındaki farkı soruyor bana. O zaman 140'tan da 84'ü çıkaralım. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk kaldık. Burada kaldı 3. 10'dan 4'ü çıkardım, 6'yı yazdım. Devam ediyorum. Şimdi buraya geldik. 3'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk kaldık. Artık burası 13 oldu. 13'ten de 8 çıkardık. 5'i bulduk. Her gün 6 ders yapılan bir okulda 15 günde kaç ders yapılır? Hafta sonlarını da şöyle bir planlasak falan. Yok yok. Sana soruda öyle bir şey diyor mu? Demiyor. Her gün 6 ders yapılan bir okulda 15 günde her gün diyor abi. Sen her gün üzerinden soruyu çözeceksin. Her gün 6. Kaç tane 6 var böyle? 15 tane 6 var. 15 tane 6. 6 kere 1 6, 7, 8, 9. Bitti. Evet. Çarpma işlemi ile ilgili problemlerimizin ilki bitti. Sıra ikincisinde. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.